Aslında Kur'an'ın insanlığa getirdiği yeni hiçbir şey yoktur. Yeni. Yani ilk defa okuduğunda herhangi bir insan, aa bu böyle miydi? Biz bunu bilmiyorduk. Demek adalet diye bir şey, demek doğruluk diye bir şey var. Bunlar güzel şeyler. Demek komşuya yardım, iyilik, zulme karşı olmak. Yeni bir şey yok bence. Bilinen şeyler var. Ve bir defa Arapçadır. Ve yedinci yüzyıl Arapçasıdır. Ee, öngördüğü hükümlere baktığınız zaman Mekkelilerin bildiği hükümlerdir. Mesela hırsızın elini kesmek, bırakalım Mekkelileri. Ee, cahiliye döneminden önce Hammurabi kanunlarında bile var. Hastasını yanlış tedavi eden doktorun eli kesilir diyor. Ee, Asur kanunlarında başörtüsü yasası var. E, kimse başı açık dışarı çıkamaz diyor. Başı açık çıkana, dışarı çıkana ceza öngörülüyor. Bu Orta Doğu'daki oluşmuş hukuk metinlerine, tarihin derinliklerine doğru baktığın zaman bunların hepsinin Kur'an'da olan e, hükümlerin hükümleri ihva, ihtiva ettiğini görüyoruz. Zaten fazla da bir şey yok. Sopa vurmak, el kesmek gibi e, sayısı beş altı geçmeyen hukuki hükümlerin tamamı cahiliye Arapları tarafından bilinir ve önceki hukuk derlemelerinde de e, yer almıştır.
Mekke müşrikler namaz kılıyorlar. Asr ve duha diye günde iki vakit namaz kılıyorlar. Müşrikler. Feveylül lil musallin. Yazıklar olsun namaz kılanlara ayetindeki Maun suresindeki muhataplar Ebu Cehil ve avanesi.
Muhataplar yoksa Müslümanlar değildi.
Tabii ki değil.
Evet.
Ee, Mekkeli müşrikler oruç tutuyor efendim. Hatta dindarlar Recep ayını bütün tutuyorlar. Yani Allah onları namaz kıl, oruç tut deyince bu nedir diye sormuyorlar.
Sormuyorlar, evet.
Zaten biliyorlar. Yani onlar İbrahim Peygamber'in dinini devam ettirdiklerini düşünüyorlar. Mekkeli müşrikler haccı yapıyorlar. Kamilen. Arafat'ta vakfı hariç onu yapmıyorlar. O bize bir ayrıcalık diyorlar Kureyşler. Hmm. Diğer Araplar yapıyorlar. Hatta telbiye getiriyorlar bizim gibi lebbeyk, Allahümme lebbeyk, la şerikelek. Buyur Allah'ım, emret Allah'ım, senin hiçbir ortağın yoktur. Buraya geldiklerinde peygamber durun, Allah kahretmesin, devamını söylemeyin diyor.
Sadece bir ortam.
Çırpınıyor. Onlar şunu söylüyorlar. İlla şeriken ve huvelek. Bir ortağım var Allah'ım, o da senin. Ve mâ temlikuhu ve mâ melek. Onun sahibi olduğu her bir şey senin aslında diyorlar. Her neyse. Yani Mekke müşrik inançlarından bahsediyoruz.
Evet.
Haccı yapıyorlar efendim. Namaz kılıyorlar. Mesela cünüp gezmiyor Mekke müşrikler.
İlginç.
Cuma'dan sonra evet boy abdesti alıyorlar.
İlginç.
Sünnet oluyorlar mesela.
Sünnet oluyor, evet.
Evet. Para toplayacaklar, ilan ediyorlar. Bu toplayacağınız para sakın zina parası ve faiz parası olmasın.
Olmaz.
Fuhuş parası olmasın. O kadar bir vicdanları da var. İbrahim Peygamber'in o misafirperverliğini biliyorsun. İbrahim Peygamber çok cömertmiş efendim.
Evet.
O mürüvvet, o şeyi devam ettiriyorlar. İşte Kabe'deki yemek vermek, su vermek gibi ya da bir Arap misafirini en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyor.
Çünkü Allah'a inanıyorlar.
Allah'a inanıyorlar. Hac ediyorlar. Meleklerin varlığına inanıyorlar. Onun için bir melek gönderilmeli değil miydi diyorlar. Peygamberliğin imkanını inkar etmiyorlar. Peygamberliğin imkanını inkar etmedikleri içindir ki ona da birdenbire tek seferde inmeli değil miydi Musa'ya indiği gibi diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani birçok şeyi aslında kabul ediyorlar. Ölülerini kefenliyorlar. Merve Safa arasında sahi ediyorlar. Müzdelife'ye çıkıyor Mekkeliler. Dışarıdan gelenler Arafat'a çıkıyor. Kabe'yi tavaf ediyorlar. Orayı Allah'ın beyti olarak tanıyorlar. Biliyorlar, kurban kesiyorlar. Yani buyurun, birçok şey yapıyor bu insanlar. Kendilerine göre bir salatları var. Ama müşrikler.